Marinette, neden içeri girmiyorsun? Ne oldu?
Adrien, beni... Beni affet. Biz sadece... Sadece birbirimize uygun değiliz.
Sen neden bahsediyorsun? Tabii ki uygunuz. Birbirimize aşığız.
Hayır, seni, seni artık sevmiyorum.
Hayır Marinette, lütfen geçmeme izin ver. Böyle bitemez. Hiç bitemez. Onu seviyorum.
Her şey planlandığı gibi efendim.
Asla bu kadar umutsuzluk hissetmedim. Marinette Dupain-Cheng benim nihai şaheserim olacak. Uzaklara uç güzel akumam ve bu kırık kalbi kötüleştir.
Yalvarıyorum lütfen. Marinette çekil!
Adrien! Ha?
Black Pençeler!
Ha?
Çelikli isim! Ne?
Adrien!
Akumalanmak üzereydin. Başka seçeneğim yoktu Lady'm.
Lady mi? Bunu nasıl bildin? Gizli kimliklerimiz sır olarak kalmalıydı. Ha?
Ah, her şey iyi olacak. Söz veriyorum.
Natalie? Natalie!
Adrien, oğlun. O, o kara kedi.
Kara kedi kendi oğlum mu?